Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere iki modeli aynı anda kullanarak bir örnek hazırladım. Hem bir kıvrılmayan lastik hem de düz örgü ile oldukça hoş bir model oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Modelimiz iki ilmekle yapılıyor. İki ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. iki, dört, altı, sekiz, on şeklinde. Ben on altı ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Modelimizin düz kısmı üç sıra, modelli kısmı da üç sıra olmak üzere toplamda altı sıradan oluşuyor. Sadece başlangıca özel olarak bir sıra örgümü arka yüzde ters olarak örüyorum. Modelimi ön yüzde başlanıyor. Bu yüzden önce arka yüzde tüm ilmeklerimi ters örerek bir ön hazırlık yapıyorum. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Burası modelimin birinci sırası. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada ilk ilmeği değil, ikinci ilmeği örgünün arkasından giriyorum. Önce ikinci ilmeği düz olarak örüyorum. Sonrasında ilk ilmeği düz olarak örüyorum. Ve bir, bu iki ilmeği de birlikte çıkartıyorum. Tekrar aynı şekilde arkadan giriyorum. Önce birinciyi değil, ikinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. İlmeklerim hala şişimde. Sonra ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum ve bırakıyorum. Burada ilmek sayısına değişiklik yok. Sadece ilmekleri örüş sıramız farklı. Önce ikinci ilmeği düz olarak örüyorum. Sonra ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sıra boyunca her defasında önce ikinci ilmeği düz olarak örüyorum. Sonra ilk ilmeği düz olarak örüyorum. Önce ikinci ilmeği arkadan girdim. Düz olarak ördüm. Bakın iki ilmek de hala şişimde. Sonra ilk ilmeği düz olarak ördüm. Ördüğüm her iki ilmeği de çıkartarak serbest bıraktım. En son kenar ilmeğini düz olarak ördüm. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Modelimin ikinci sırasındayım.
Kenar ilmeğini örmeden aldım. Aynı işlemi yapıyorum. Bu defa ilk ilmeği değil ikinci ilmeği ters olarak örüyorum. Sonrasında ilk ilmeği ters olarak örüyorum. Ördüğüm her iki ilmeği de şişimden çıkartıyorum. Aynı şekilde önce ikinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sonra baştaki ilk ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ördüğüm her iki ilmeği serbest bırakıyorum. Önce ikinci ilmeğimi ters örüyorum. Sonra ilk ilmeğimi ters örüyorum. Ördüğüm iki ilmeği de serbest bırakıyorum. Önce ikinci ilmeği ters örüyorum. Sonra ilk ilmeği ters örüyorum. Kenar ilmeğini de ters örerek sıramı bitirdim. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Modelimin üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Aynı şekilde önce ikinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arkadan giriyorum. Önce ikinci ilmeği düz ördüm. Sonra ilk ilmeği düz ördüm. Bırakıyorum. Önce ikinci ilmeği düz ördüm. Daha sonra ilk ilmeğimi düz ördüm. Ve ördüğüm her iki ilmeği de şişimden çıkartıyorum. İlmekleri örüş sıramız farklı. Arkadan girerek önce ikinci ilmeği örüyorum düz olarak. Sonra baştaki ilmeği düz örüyorum. Ve ördükten sonra her iki ilmeğimi de şişimden çıkartarak serbest bırakıyorum. Böylece model kısmını üç sıraya tamamlamış oldum. Bu model kısmı üç sıradan oluşuyor. Şimdi örgümün arka tarafındayım ve modelimin dördüncü sırasındayım. Bu sırada sadece ilmeklerimi sıra boyunca ters olarak örüyorum. Model kısmını üç sırada tamamladım. Aradaki düz örgü ile yaptığım bölümde üç sıradan oluşturmam gerekiyor. İlk sırasını arka sırada ters örerek tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim ve ilmeklerimi sıra boyunca bu defa düz olarak örüyorum.
Böylece düz örgü ile yaptığım ikinci sırayı da tamamlamış oldum. Örgümün arka tarafındayım. Burası düz örgü ile yaptığım son sıra. Yani üçüncü sıra. Tüm ilmeklerimi sıra boyunca ters olarak örüyorum. Toplamda altı sıradan oluşan modelimin şu anda altıncı sırasındayım. Örgümün arka tarafındayım. Tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum ve modelimi böylece tamamlamış oluyorum. Şimdi tekrar ön yüze geldiğim zaman burada bu lastik olan kısmı tekrarlamam gerekiyor. Kenar ilmeğinden sonra önce ikinci ilmeği örüyorum, sonra ilk ilmeği örüyorum. Ve buradaki modeli üç sıra olarak uyguluyorum. Böylece ikinci modele geçmiş oluyorum. Buradaki altı sıralık bölümü tekrarlayarak diğer modellerimi uyguluyorum. üç buçuk numaralı şiş ile şöyle küçük bir parçada modelimi çalıştım. İlerlediği zaman görünümü bu şekilde olacak. Yapımı çok kolay ama görünüşü farklı bir model oldu. Çeşit arayanlar için güzel bir fikir olacaktır. İsterseniz bu bölümleri artırabilirsiniz. Her model için ben üç sıra kullandım. Sizler beş sıra, yedi sıra şeklinde artırabilirsiniz. Burası da örgümüzün arka tarafı. Herkese kolay gelsin.